Bugünkü videoda gördüğünüz gibi loş ışıkta takılıyorum. Ona rağmen bu videoda güneş gözlüğüne ihtiyacım olacak. Sebebini çok büyük ihtimalle başlıktan anlamışsınızdır. Bugün çok değerli konuklarım var. Mesela onlardan bir tanesi dünyanın en güçlü el feneri, yani en parlak el feneri. Sloganı İnsan yapımı güneş. Başka bir konuğumuz büyüteç. Standart 1 milyoncuda 6 milyona satılan, yani 6 liraya satılan büyüteç. Bir tane yeşil lazer, bir tane dijital termometre, bir tane dünyanın piyasadan satın alınabilen en siyah boyası. Bu kadar mıymış? Kağıt var bir de. Bir de kağıt kullanacağım, evet. Bu videoda bir de kağıt olacak. Yani bir şeyler daha vardı diye hatırlıyorum. Neymiş? Kağıt. Sanırım bunlarla ne yapacağımı da şöyle kısaca bir anlatmam lazım. Bu siyah boyayı yabancı bir YouTube kanalında gördüm, yani yalan söylemeyeceğim. Fikri ondan çaldım. Bununla yapabileceğim bir sürü şey aklıma geldiği için satın aldım. Sonra işte bu el feneri var. Ondan sonra işte bunun sloganı insan yapımı güneş olduğu için dedim ki güneş büyüteçle kağıt yakabiliyor. Yani güneşte büyüteçle ben kağıt yakabiliyorum. Bununla yakabilir miyim? Lazer niye burada bilmiyorum vesaire işte. Bir şeyler yapacağız. İlk önce bu el fenerinden başlayayım. Bu el fenerinin kutu açılımını ikinci kanalımda yapmıştım. Bayağı bir merak ediyorlardı. Bir de orada kamera otomatikteydi. O yüzden gücünü böyle tam olarak istediğim gibi gösterememiştim. Şimdi kamera manuel modda. Odada loş ışık var ve size bunun gerçek gücünü, yani yansıtabildiğim kameraya ne kadar yansıtabilirsem o şekilde göstereceğim. İkinci kanaldaki videoyu izlemeyenler için el fenerinden şöyle kısaca bir bahsedeyim. Bu fener tam 32.000 lümen. Normal bir araba farı bildiğim kadarıyla 1500 lümen civarı. Şu xenon farların yasal olarak yapılanları sanırım 4000 lümendi. Tabi böyle 8000 lümen takan Apache'ler falan da var. Fakat işte aradaki farkı siz kıyaslayın ya. Yani dışarıda görebileceğiniz en parlak araba farı 8000 lümenken ondan 4 kat daha güçlü, normal bir araba farından da 20-30 kat falan daha güçlü. Üzerinde şöyle küçük bir AMOLED ekran falan var, böyle lümen değerini falan görebildiğiniz. Şu alt kısmı komple pil. İçinde 8 tane 18650 pil falan var. Böyle uçuk kaçık bir şey işte yani. Şimdi böyle bir göstereyim ben size bunu hızlıca. Şu an 120 lümende yazıyor. Yanıyor. Üstündeki ekranda da görebiliyoruz bunu. Bir daha bastım. Şu an 500 lümen. Bir daha bastım. Neyse, size bunu göstermeme gerek yok. Şu an 1500 lümen. Tekrar bastım. 5000 lümen. Şu anda ise tam 13.000 lümen. Yani kamera sabit ISO'da, o yüzden aradaki farkı böyle bir çözebiliyorsunuzdur. Yani şu kadarcık bir şeyden çıkıyor bu ışık. Daha 32'ye geçmedim. Hazır mısınız? 3, 2, 1. İşte şu küçücük aletten çıkan ışık bu. Yani şu an Ekranı bile net göremiyorum ben yani. Ama beyaz bir şeyler var orada işte yani. Bu kadar çok ışık veriyor arkadaşlar. Şöyle yüzümden çekeyim de azıcık daha rahat göreyim. Çok komik gözüküyorum bu şu anda. Bembeyaz surat, mavimsi saçlar falan, güneş gözlüğü, baya komik oldum. Yüksek lümende çalışırken deli gibi bir ısı üretiyor. Şu an şu mesafeden elim böyle yanıyor ve UFO'nun karşısına elimi koymuşum gibi, öyle düşünün. Bu kadar yüksek parlaklıkta çalışırken çok uzun süre yanamıyor. Yani 50 dereceye geçtiği anda bir de bayağı ısı ürettiği için işte ısınıyor. O 50 dereceyi geçtikten sonra kendini 13.000'e geri düşürüyor. O yüzden o büyüteç ve şey deneyini, kağıt deneyini 13.000 lümende yapacağım daha birazdan. Kaç derece olduğuna bakalım, onu merak ettim şu an. Gerçi kamera bu kadar parlakken göremezsiniz ki. Düşürebildiğim kadar düşüreyim. Tamam. Şu an 32'de yanmasına rağmen ışığı çok görmüyorsunuz. Şu an gözlerim mahvetti. Gözlük olmasına rağmen mahvetti. Umarım sizi oradan aşırı rahatsız etmiyordur. Gerçi şu an ISO düşük, niye rahatsız etsin ki? Etmişse etmiştir şimdiye kadar. 57 derece, 58 derece. Şu an elimi tuttuğum yer bile ateş gibi oldu açıkçası. Sanırım daha fazla zorlamaya gerek yok. Şöyle bir ISO'muzu normal hale getirelim ve şu boyaya geçelim. Bu boya dünyanın en siyah siyah boyası diye aldım ben bunu ama dün bir takipçi yazdı bana, bu dünyanın en siyah siyah boyası değilmiş. Bundan daha siyah bir tanesi varmış. Fakat bundan daha siyah olanı birine lisanslı mıymış, bir ressama lisanslı mıymış neymiş, satmıyormuş herif. Yani böyle pintiymiş o konuda. Bu satın alınabilecek en siyah boyaymış. Şöyle bir tane kağıt boyadım mesela bununla. Şu an ışığı, karşıdaki ışığın birazcık parlak olduğu için çok şey yapmıyor tabi. Şöyle kısalım. Şöyle tuttuğum zaman kara delik oluşuyor olması lazım ama kamerada oluşuyor mu oluşmuyor mu bilmiyorum açıkçası. Benim izlediğim videoda böyle kara delik varmış gibi duruyordu burada. Oluyor mu? Işığın %99.98'ini mi ne emiyor olması gerekiyor bu boyanın ya. Öyle bir şeyler yazıyordu. Bana kalırsa çok siyah değil. Odamda bundan daha siyah şeyler görüyorum açıkçası. Ya bana gelen boya yolda soğuktan falan bozuldu bilmiyorum. Mesela bu el feneri bana daha siyah gözüküyor. Ama bu aşırı mat. Yani odamdaki en mat şey kesinlikle bu. Yani böyle çok garip gözüküyor. Tam olarak açıklayamıyorum. Ama bence en siyah siyah bu değil. O yüzden buna en siyah siyah yerine en karanlık madde mi desem? Karanlık madde diyeceğim ben buna. Daha havalı oluyor. Dünyanın en karanlık maddesi arkadaşlar. Böyle uuu falan. Başlığa yazarım, prim olur. Şimdi bunları kapıştırmaya geçelim istiyorum. Şuraya küçük bir sehpa koydum. O sehpanın üstünde geçiyoruz. Şimdi ilk deneyeceğim şey en karanlık maddenin ışıkta, yani 32.000 lümende ne kadar ısınacağı. Yani yazın dışarıda fark etmişsinizdir. Üstünüze siyah bir şey giydiyseniz daha çok terlersiniz. Çünkü daha çok ışığı emer. Bu daha da fazla emdiğini iddia ettiği için yani bana çok siyah gözükmemiş olsa bile belki çok emiyordur, yani dediği kadar emiyordur.
Bir onu deneyeceğiz bakalım ne kadar ısıtacak. Yalnız şu an derecenin lazerini göremiyorum ki, oraya mı tutuyorum? Bir saniye. Bence hiç ısıtmıyor. Şöyle yakından bırakayım bakalım. 30 dereceye çıktı. Isınıyor. O 32, 33, 13.000 lümende yanıyor bu arada. 30 şeyde yanmıyor. 32'de yanmıyor. Şöyle bir 32'ye geçireyim. Geçiremedim. Geçirdim. Bayağı bir coşuyor şu an. 47, 48 takılıyor işte öyle. Yani bayağı bir ısıtıyor anlayacağınız. Bu kenarda azıcık soğusun. Şimdi lazerle deneyelim bakalım. Lazere karşı ne tepki verecek. Bu 5 miliwattlık bir yeşil lazer. Yani böyle aşırı güçlü değil ama yine ortalamanın bayağı üstünde bir gücü var. Onu söyleyebilirim. Bunu deneyeceğim bakalım ne yapacak. Yani yansıtacak mı? Lazeri yansıtır diye düşünüyorum. Lazerden bir şey olur mu bilmiyorum ama deneyeceğiz. Arka planı siyah yapayım. Lazerin ışığını siz de görün. Bana kalırsa lazere verdiği tepki gayet normal. Yani her şeyin verdiği tepkiyle aynı tepkiyi veriyor. Hiç özel bir şey olmadı. Lazerle eğlenemedik ya. Yani perdeye tutuyorum, perdede de aynı. Buraya tutuyorum, burada da aynı. Lazer artı büyüteç yaparsam ne olacak? Bir de onu görelim. Büyüteç oraya böyle büyük şey yuvarlak olarak çıkıyor. Gözüküyor mu? Diğer yerlerde de aynı mı? Ama her yerde aynı. Yani şeyin şekli, büyütecin şeklini orada full olarak görebiliyorum. Bu arada büyüteçten ikinci bir ışık sekiyor. Wow! Böyle bir şey yapabileceğini bilmiyordum. Umarım kameraya yansıyordur bunlar ya. Ayna gibi tepki veriyor büyüteç. Bakar mısınız? Şöyle koyayım. Şöyle daha iyi anlatırım. Şöyle vurdum mesela. Buradan giden yukarı doğru tekrar yansıyor. Bu ilginçmiş bak. Bu yeni yeni öğrendiğim bir şey oldu. Şimdi gözlüklerimi takıyorum. Buraya bir gazete parçası ayarladım. Gazete parçasını yakmayı deneyeceğim. Şimdi burada bir ufak bir bilgi vermek istiyorum. Güneş öğle saatinde yere 10.000 lümen ışık veriyormuş. Yani sanırım bu yaz ayı için geçerlidir, bilmiyorum o kadarını. Güneşin bir noktaya verdiği ışık 10.000 lümen. Fakat büyüteçle biz bunu işte böyle bir yere odaklayıp gazete yakabiliyoruz ve bu 32.000 lümen, yani 3 kattan daha fazla güçlü. O yüzden yakabilir diye düşünüyorum ama denemeden bir şey diyemeyeceğim. Şunu şuraya bırakayım ben. Şöyle ISO'yu düşüreyim tekrar. Düşük ISO'da gözlerinizi almayayım sizin. Şu an çok büyük bir fail'ın içindeyim. Ben bu videodan önce denemedim bunu, ilk defa göreyim diye. Şu an şöyle bir durumla karşı karşıyayım. Normalde büyüteci güneşe tuttuğunuz zaman, oha o kadar karanlığım ki. Şöyle yapayım. Tamam. Ha, normalde büyüteci güneş altında kullanırsınız, böyle bir noktaya böyle küçücük bir odaklanır. O yüzden işte kağıdı falan yakarsınız ya. Bunda odaklanmıyor. Hep aynı. Çok uzaklaştırırsam olacak sanki ama büyüteci sabitlersem bence çok uzaktan tutabilirim ya. Bunu çiftli bantla sabitleyeceğim. Yine olmayacak gibi ya. Bayağı küçültü, daha küçük, odak noktası çok daha küçük.
Fakat yine de güneş gibi değil. Güneşle yakından uzaktan alakası yok gibi. Bu deney başarısız. Olmuyor. Bir sürü açıyla denedim, öyle denedim, böyle denedim, olmuyor. Hayır. Maalesef bunu yapamıyorum. Bu kadar sistem kurmuşken lazerle deneyebilirim ama lazer artı büyüteçle acaba yanacak mı? Tamam, şu anda sistemi kurdum. Tam büyütecin, tam demeyeyim de neredeyse merkezinden sabit bir şekilde gazete parçasının ucuna doğru gidiyor. Bu şekilde bekleyeceğim bakalım. Yanacak mı yanmayacak mı? 2 dakikaya yakın zaman geçti ve hiçbir şey olmadı. İki yakma deneyi de başarısız oldu. O yüzden son deney olarak bu hamster'ı beynini acaba bu ışıkla eritebilecek miyim diye deneyeceğim dermişim. Tabii ki öyle bir şey denemeyeceğim. Beklerken canım sıkıldı, azıcık oynayayım dedim. Uyandırdım onu uykusundan. Bir dakika sen kapan da hayvanın gözüne falan gelmesin. Niye eldivenle tuttum diye soracaksınızdır muhtemelen. Yeni uyandırdığım zaman ısırıyorlar çünkü. Değil mi? Isırıyorsun değil mi sen beni? Ha? Bu arkadaşın adı Prim. Tanıştırayım. Lan daha 2 dakika önce uyuyordun, şimdi yerinde durmuyor. Şuna bakar mısınız? Hamstersın sen. Gündüz hareketsiz, gece hareketli olman lazım. Ters yapıyorsun, yanlış yaşıyorsun. Hadi gidelim. Bugün inceleyeceğim şeyler bu kadardı. Ben böyle finalde çok daha havalı, böyle alevli, şekilli, şukullu bir şeyler olacak diye bekliyordum. Ve hiçbiri olmadı. Finalde elimde siyah bir tane pimpon topum var. Şu illüzyon falan yapıyorlar ya. Böyle şeyler yapıp böyle havalı hale getirebilir miyim bu videoyu diye düşünüyorum ama bence olmayacak yani. Kurtarmayacak hiçbir şekilde. Neyse, el fenerini dışarıda da test etmemi isteyen bayağı kişi vardı. Fakat şu an gündüz ve bu videoyu işte gece olsun da videoyu çekeyim de yarına bırakayım diye şey yaparsam yarına kalacak. Çok saçma cümle oldu ama siz anladınız ana mesajı. Yarına bırakmak istemiyorum bu videoyu. O yüzden yani bir dışarı çıktığım zaman, gece dışarıda olursam bir gün Instagram'dan onu story olarak paylaşırım, oradan görebilirsiniz. Instagram adresim şurada bir yerde çıktı. Bugünlük hepsi bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni videolarımda anında haberdar olmak isterseniz bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın. Ayrıca ikinci kanalım var. İkinci kanalımın şeyi de burada bir yerde çıkacak. Oraya da böyle videolar üretmeye başlayacağım sanırım. Geçenlerde bir tane video attım. Belki böyle haftada bir, iki haftada bir falan oraya da içerik atabilirim. İsterseniz oraya da abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.